Değerli dostlar merhaba. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazar günü için arkadaşlar iki, dört, altı maç seçtim. Paylaş sizlerle arkadaşlar bu maçları yorumlayacağım. Yani bakabilirsek üç, dört, beş maça daha bakacağız arkadaşlar. Çok felaket hastayım arkadaşlar. Çok felaket yani. Zor konuşuyorum. Hepinize videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Minnettarım. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki bir aileyiz. Yine bu videomu izledikten sonra bir abone olun köşesine destek olursanız hepinize minnettar olurum arkadaşlar. Dün maçlar Hoffenheim üst demiştik, geldi. Arkadaşlar Genoa Inter maçına gol bile olmadı arkadaşlar. Dün İddia'da arkadaşlar Genoa Inter, Adana Demirspor Antalya arkadaşlar. Bu iki maçta herkesi batırdılar değerli dostlar. Zaten bu Genoa Inter maçı dışına da bütün şeylerim tuttu arkadaşlar. Yani hala kendi kendime de kızıyorum yani. Twente en garanti maçtı arkadaşlar. Mesela en garanti arkadaşlar. Dundalk karşılıklı gol var, en garanti maçtı. Yani bazen de elimiz ayağımız mı tutuyor arkadaşlar. Nedir anlamadık. Bu Hoffenheim Stuttgart maçı da son beş dakikada üst oldu. Değerli dostlar. Yani arkadaşlar her oran deneyeceğiz. Onun dışında yani güzel arkadaşlar ilk yarı iki Trabzon ikiden bir yakın. Bayağı bir var arkadaşlar. yüz yüz elliye kadar var arkadaşlar. İlk Hakan attı zaten. İlk yarı iki oynadım hocam dedi. Sonra ikiden bire döndü. Biraz geç döndü yani. iki sıfır oldu. Bas diyorum. Yani Trabzon kaybetmez demiştim. Yani kazanır demiştim. Yani dedim ya arkadaşlar kupon tutmayacak ya artık yani Genoa Inter iki haftadır Inter zede oluyoruz. Yani elimiz ayağımız da kıvır. Bu Southampton pardon Montpellier Rennes iki dört arkadaşlar. Daha üç bire dönün arkadaşlar. üç bir üç iki arkadaşlar. Skor kısmında üç bir üç ikiye dönün. Dünü de şey yapın arkadaşlar. üç bir bak mesela üç bir. bir üç neymiş burada? on bir. iki dört bitmiş maç. elli oran. Arkadaşlar üç bir üç ikiye yönelin. Değerli dostlar. üç bir üç ikiye yönelin. Şöyle bir de baktığınız zaman epey bakın Trabzon üç iki arkadaşlar. Başka Beerschot Charleroi üç iki değerli dostlar. Yine üç üçlük Paderborn maçı var. Ben deplasman alacağını sanıyordum arkadaşlar. Bu Paderborn golsüz. Bakın Almere üç bir, Cruz Azul üç bir değerli dostlar. Yani bunları da şey yapın. Bakın Mazartlanma. Bu Mazartlan çok iyi bir takım arkadaşlar. Paşa'da iyiydi. Yani genelde dikkat ederseniz üç bir üç iki bakın. Dün Hollanda Ligi'nde ikide üç tane üç bir var arkadaşlar. üç bir. Bak bu İngiltere'de dört tane arkadaşlar. üç, yok üç. üç tane. üç bir üç ikiye dönün arkadaşlar.
Değerli dostlar biz her ihtimale oynadığımız için mes- arkadaşlar bir de farklı sitede oynadığımız için her sonucun skoru falan da var arkadaşlar. Yani müthiş bir ekip kurduk değerli dostlar. Yani hiç aklımıza gelmeyecek maçlarla elli bin yüz bin poundlar havada uçuşuyor. Değerli dostlar yüz bin pound bugün iki trilyon arkadaşlar. Birkaçı da sıkıyorum demiş. Doğru kardeş, sıkıyoruz biz. iki dört skora yetmiş beş bin pound'a biz sıkıyoruz arkadaş. Sıkıyoruz biz. Şimdi yine sıkmaya başlayacağız. Sen izle. Orada sıkıyorsun diye, sırf sıkıyorsun diye şey attı. Yorum attı. Adam yetmiş beş bin pound'u cebe koydu kardeşim. Ne sıkması? Adam Mortgage'den ev aldı. Ev İngiltere'den. Öküz. Dünyadan haberin yok. Bu ya kime ne? Dil pabuç. Yani dili çok konuşan adam da zaten uzak. Neyse. Arkadaşlar Monaco Rennes maç, Reims maçına hemen arkadaşlar. Hızlı hızlı döneceğim. Değerli dostlar bir otuz bir beş seksen. Bu Monaco ikinci devre iyi başladı arkadaşlar. O iş dikkatimden kaçmadı. Arkadaşlar karşılıklı gol var ve üst gözüküyor bu maç. Tabii dün Inter maçı da öyle gözüküyordu. Arkadaşlar ilk yarı iki gözüküyor. İlk gol Reims'le atabilirsiniz. Bunu da ben şeyden ee, arkadaşlar iddianın vallahi ben hasta oldum arkadaşlar. Dur ona da bakalım. Yani şimdi adamı da şey yapmayalım. Cihan arkadaşımdan yani abi iki veriyorsun ama bir de ilk yarı iki de aynı oranlar dediği için dur ona bir dönelim. Dur. Sitesinin adını tam söyleyemiyorum adamın arkadaşlar. O yüzden girdim buraya. Ha, iddiacının sesi arkadaşlar. Hakan arka, şey Cihan arkadaşımız. Bunu da arkadaşlar şey yapın, takip eden iyi bir arkadaşımızdır. yedi yüz elli abone civarı, yedi yüz yedi yüz elli bin abonede faydanız olabilir arkadaşlar. İddiacının sesi değerli dostlar. Cihan, Cihan arkadaşım Covid'li, dedesi de Covid'li. Ben de hastayım. Dönemedim arkadaşlar. Birkaç gündür. Geçmiş olsun dileklerimizi buradan sunalım arkadaşlar. Tabii benim telefon yine şimdi bir on on beş saniye sürecek de önemli olan şey tam söylemekte arkadaşlar. Adamın sitesinin adını tam söyleyemiyorum. Arkadaşlar karşılıklı gol var. Üst hepsini gösteriyor değerli dostlar. İlk yarı iki ya da işte ilk gol Reims. Bunu ha, şeyden öğrendim. Yani Cihan'dan öğrendim. Açıkça konuş. Ben hiç ilk gol şu takım atar şu bilmem ne. Hatta benim bu ilk yarı ikilerde mesela bunu ilk yarı iki dedik. Reims atıp da sonra bir bir olduğunu hep bana dönüyor, kızıyor. Ya abi ben sana dedim niye iki demedin? Arkadaşlar iyi bir arkadaşımız. Yani bu herkes herkesten bir şeyler öğreniyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hiçbirimiz eksik meksik bilmem ne değiliz arkadaşlar. Yani her şeyi bilsek her şeyimizi basarız. Yani şu mesela benim kızım İstanbul'da okuyor arkadaşlar. Çocukla ben devamlı konuşuyorum. Nedir o?
Doğalgaz gelmesin diye çocuk montlarla yatıyor arkadaşlar. Gocuyla. Yani kaç bir saat yakıyor akşamlar. bir iki saat, bir artı bir arkadaşlar. dört yüz on lira doğalgaz ve iki yüz otuz lira elektrik parası geldi. bir artı bir. Değerli dostlar. Yani yaşam koşulları bu kadar zor. yirmi yaşında kızım yani geçim derdinde arkadaşlar. Sizin de öyle olduğunuzu düşündüğüm için değerli dostlar, yani kaybetmenizi de istemiyorum. Burada yorum yapmak bile zor arkadaşlar. bir yirmi iki, bir buçuk üstü de iyi oranmış arkadaşlar. iki buçuk, bir yetmiş beş. Ben hiç bir buçuk oynamıyorum da arkadaşlar. Burada acayip isteyen var. Adam diyor ki kardeşim ben diyor çok büyük para basıyorum. Sana ne diyor? Bana diyor kasa kuponu ver diyor arkadaşlar. Yani bu maç bir buçuk üstü olur arkadaşlar. Monaco, Reims bir detaylı bir inceleyelim arkadaşlar. Yarı altı üst sıfır beş olur gibi arkadaşlar bence bu maç. Başka şöyle oranlar üzerinden de on iki arkadaşlar, bu ara on iki o kadar çok geldi ki özellikle Naz Hanım'a, Avusturya'daki eşine de çok selamlar söylüyorum. Yani müthiş oranlar yakaladı. Gerçekten ben hayret ettim arkadaşlar. Yani Naz Hanım'la yani bir yirmi günlük zarfta ben on üç on dört tane müthiş oranlar arkadaşlar. Müthiş. Mesela Bayern Münih ilk yarı iki. Ya bunun gibi bırak Bayern Münih ilk yarı iki. Geçen haftaki tüm arkadaşlar böyle ilk yarı ikili. Bayern Münih ilk yarı iki onda on dokuz arkadaşlar oynadı sitede. Sonra ne? Nice miydi arkadaşlar? Yani Fransa Ligi'nde Marsilya maçı ilk yarı iki. Yine İtalya Ligi'nde. Yani hep o bildim. Dün de mesela ilk atan o Trabzon maçını arkadaşlar. Yani şans da çok önemli. on iki, on hepsi gelen oran arkadaşlar. dokuz kırk deplasman. altı, beş yirmi bakın. dört buçuk altı. Hepsi bunların gelen oran arkadaşlar. Yani şu anda Monaco'yla ilgili gelen hiçbir oran yok arkadaşlar. Ama bir buçuk üst diyelim hadi. Yani şey nedir bu? Kasa kuponu yapıp adam büyük basıyorum kardeşim sana ne diyor? Bir de fırça atıyor. bin pound atıyorum kardeşim diyor. bin iki yüz yirmi pound diyor. Hemen diyor yetmiş pound'u saniyede senin hesabında diyor arkadaşlar. Pederbro'da bir arkadaş değerli dostlar, bu nedir? Ünlü bir romancı var. Orada da onun şeyi varmış arkadaşlar. Neyse hemen yani öyle bir adam yapacak bir şey yok. Tamam bir buçuk üstü dedik. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Öyle bir buçuk dün Inter maçı da Adana Demirspor maçı iki buçuk üç buçuk üstü arkadaşlar. Yani, yani öyle şike dönüyor. Şöyle saate dönüp amanın dokuz. Kulüp Brugge Ant. Arkadaşlar öncelikle ben maçımı gireyim. Değerli dostlar bu Zürich Basel karşılıklı gol var üst olacak arkadaşlar. Önce bu iki, maçım iki sıfır dört iki elli değerli dostlar. Ben karşılıklı gol var diyorum bu maça. Üst olacağına da eminim değerli dostlar. Üst olacağına da eminim. Ben Zürih'in kaybedeceğini beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle puan durumuna baksın. Zürih arkadaşlar Basel şampiyon olmak istiyorsa basacak Zürih. Zürih'in daha iyi golcüleri var arkadaşlar.
Ya ben Zürih'in kaybedeceğini hiçbir zaman aklıma getirmiyorum arkadaşlar. Bu maçta. bir yirmi bir orandan Zürih kaybetmez diyorum. Değerli dostlar. Artık bir iki bu üstler altlar size kalmış değerli dostlar. Mesela onuncu dakikada Zürih öne geçerse maç üst olur arkadaşlar. Yani futbolu böyle değerlendireceksiniz. Arkadaşlar. Yani maç ilk önemli arkadaşlar, üst olacak maç ilk yarı gol olması lazım. Bir fırıldak olmadığı sürece. Dün ne o? Excelsior maçı. yirminci dakikada iki sıfır maç, maç sonu iki sıfır. Bunlara da dikkat edin. O lig, liglere bakın arkadaşlar. Yani başka yarı sonucu arkadaşlar şöyle maç sonucu iki buçuk üst olabilir. Bir, ben, ben olacağını düşünüyorum zaten arkadaşlar. Yarı, yarı bir buçuk üst arkadaşlar bu maç. Eğer şu değişmezse bir kırk iki arkadaşlar. iki sıfır üç, bir kırk iki değişmezse ilk yarı bir buçuk bu maç arkadaşlar. Zürih Basel. Buna karşılık gol var üst diyoruz. Karşılık gol var diyoruz arkadaşlar. Maçların bir vereyim. Ondan sonra Zürih Basel'i yorumladık. on dakikayı bulduk arkadaşlar. Çok şey oldu. Hasta olmasam videoyu kapatıp tekrar çekeceğim. İşin şeyini söyleyeyim arkadaşlar. Bu Lazio Napoli'ye de arkadaşlar karşılık gol var diyelim. İlk, inşallah yanılmayız arkadaşlar. İnşallah yani şey gibi olmaz. Çok üzüldüm yani, çok yüksek basanlar oldu arkadaşlar. Aşırı yani yüksek basanlar oldu. Inter maçına yani çok üzüldüm arkadaşlar. üç bin beş bin poundlar arkadaşlar. Dolarlar, eurolar havada uçuştu arkadaşlar. Gol yok. Yani o derecede hemen hemen arkadaşlar beni takip eden arkadaşlar yüz bin euronun üstüne para basıldı ortalama. Değerli dostlar, çok üzüldüm yani arkadaşlar. O yüzden burada maç vermek de kolay değil. Arkadaşlar buna da karşı gol var diyoruz. İki maç. Şimdi maçlarımız arkadaşlar. Zürih ve Lazio. Karşılıklı gol var dedik arkadaşlar. Zürih Basel karşılıklı gol var. Lazio Napoli karşılıklı gol var. Monaco'yu yorumladık. Şu Lazio'yu da yorumlayalım arkadaşlar. Şey, Lazio'yu yorumladık. Şunu aradan bir çıkartalım. Lyon Lille değerli dostlar bir elli sekiz, üç altmış beş. Bu maç arkadaşlar üst müst göstermiyor. Yani ne derecede doğru bilmiyorum arkadaşlar. Oranlarda önemli olan oran Lyon otuz sekiz. Yani üst tarafla dört puan fark var. Strasbourg bunların ikisinden de iyi takım arkadaşlar. Lyon'dan da Lille'den de. Ne olacağı be arkadaşlar, her türlü sonuç için çıkacağı bir maç. Özellikle seçme nedenim bu. birden sıfır, ikiden sıfır, birden iki, ikiden bir arkadaşlar. Aklınıza gelecek her yani şu pandemi döneminde neler olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar beni dinlerseniz hiç üst müst olmayacak gibi de değerli dostlar.
Ya bu maç itibariyle arkadaşlar, iki ekibin maçı itibariyle her sonucu çıkar. İki arkadaşlar, iki bir buçuk alttan başlayan dört buçuk alt ve dört buçuk üste kadar çıkın. Gelir gelmez arkadaşlar. Hiç Lyon'a vermeyin arkadaşlar. Oran karşı takımda. Orana göre oynayın arkadaşlar. Demek istediğim anlaşıldı umarım. Her türlü son. Bu şaibe, ben bu maçta bir fırıldak olacak arkadaşlar. Onun için hep Lille üzerinde oynayın arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Başka arkadaşlar Hellas Venezia. Valla bu Vene arkadaşlar bu alt takım olduğu için şöyle bir bakalım. Yani bu bakıyorsun Venezia arkadaşlar altlarda her türlü sonuç çıkıyor arkadaşlar. Dün Genoa'da. Genoa Inter. Normalde hiç dokunmamamız lazım arkadaşlar. Normalde Twente maçını vermem lazımdı. Neyse yani bu alt takım oldu mu her skor çıkıyor arkadaşlar. Şöyle normalde maç iki buçuk üç arkadaşlar, iki buçuk üst gösteriyor. Normalde maç bu. İlk yarı bir gösteriyor. Karşılıklı gol var gösteriyor arkadaşlar. Her şeyi gösteriyor maç ama işte İddaa arkadaşlar, burada adam bin pound basıyor, iki bin pound basıyor, üç bin pound basıyor, beş bin pound bastı mı korkuyor insan değerli dostlar. Yani nedir arkadaşlar? İddaa diyeceğiz, ilk yarı iki basacağız arkadaşlar. Yani dört yetmiş küçük bir şeyler atacağız değerli dostlar. Başka ikiden sıfır neymiş? Bizim sisteme de uyuyor on dört arkadaşlar. O ikiden sıfır. bir buçuk üst, iki buçuk. Bu maç bir buçuk üst. Yani bir fırıldak olmadığı sürece bir buçuk, iki buçuk çok rahat gelmesi lazım arkadaşlar. Yarı, yarı yine arkadaşlar. Bu oranlar değişmediği sürece ilk yarı bir buçuk. Arkadaşlar. İlk yarı. Buna maç sonu bir buçuk diyelim. Bu meşhur beş on bin pound atan arkadaşları kızdırmayalım. Arkadaşlar. Bir buçuk alt, bir buçuk üst. Ben ilk yarıdan bir buçuk olacağını düşünüyorum. Onun dışında başka yok. Orayı yorumladık arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim. Türkiye yine ben dokunmuyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yanlış anlamasın. Ben o lig arkadaşlar, ben umudumu da kestim o ligden. Yani siz her istediğinizi yapabilirsiniz. West Ham Wolverhampton. Bir bakalım yine bir ilk yarı iki çıkartabilir miyiz arkadaşlar? ikiden bir. üç ilk yarı iki arkadaşlar. Atın bir şey. ikiden bir. Bir bakalım değerli dostlar. ikiden sıfır. Önce bir şu maçı bir bulalım ya. Maç üç gösteriyor arkadaşlar. Vallahi iki üç gol gösteriyor arkadaşlar bu maç. Şöyle bir bakalım. on iki on iki ilk yarı iki dersek arkadaşlar bir buçuk üst bir otuz bir, iki buçuk bir doksan dokuz. Bu maç iki buçuk üst olur arkadaşlar. bir doksan dokuz orandan sıfır beş bir kırk yarı. Valla bu oranları sallamışlar biraz arkadaşlar. Sallamışlar değerli dostlar. Karşılıklı gol var da olur değerli dostlar.
West Ham Wolverhampton. Wolverhampton şu son hafta yenilmese muhteşem olacaktı arkadaşlar. ikiden bir olmasa. Valla üç diyorum ben arkadaşlar. iki üç gol en azından. Başka bu neymiş? Lig Kupası İngiltere. Valla Chelsea, Liverpool hiç belli olmaz. İki Alman hocanın şeyi arkadaşlar. Onun dışında saate bakalım arkadaşlar. Saat ona. Saati geçmişiz arkadaşlar. Üzgünüm. Başka bakamıyoruz. Değerli dostlar. Yani iyi de maçlar var. Mesela arkadaşlar. Ajax şeyden arkadaşlar dönüyor. Unutmayın. Avrupa Ligi'nden. Arkadaşlar ilk yarı biri hiç unutmayın bu maçta. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım. Bütün maçları yormayacaktım. Mümkün değil. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın. Arkadaşlar abone olun köşesine bir destek verirseniz minnettar olurum. Hoşça dostça kalın.